بسم الله الرحمن الرحيم.
Esselamu Aleyküm. Bildiğiniz üzere biz on yedi Ağustos'ta bir münazara yayınladık. Ve bu münazaradan sonra Darul Tevhid olarak bilinen Darul Tekfircilerin lideri Mehmet İncir'e ve örgütünün ikinci ismi olan Özgür Aydoğan'a münazara teklif ettik. Kendileri ise yayınladıkları cevap yazısında münazara yapmak istemediklerini ve kendileri hakkında ne biliyorsak açıklamakta serbest olduğumuzu söylediler. Üstelik bunu bize hakaretler ederek yaptılar. E madem öyle istediler, biz de paylaşalım bakalım. Evvela şurası bilinmelidir ki Darul Tevhid olarak bilinen Darul Tekfirciler birçok konuda ultra mega hariciler. Ancak şefaat ve tevessül meselelerinde kafirler. Hatta Mehmet Okuyan bile şefaat ve tevessül meselesinde bunlardan daha sağlam bir akideye sahip. Gerisini siz düşünün. Nefsimi elinde tutan Allah'a yemin olsun ki ben hayatım boyunca böyle tekfirde aşırıya giden ve her şeye küfür diyen başka bir grup daha görmedim. Ama siz grup dediğime bakmayın. Bunların yapılanmasının temel çekirdeğini liderleri Ebu Muhammed Selefi kod adlı Mehmet İncir ve ikinci liderleri Abdulhakim Hanif kod adlı Özgür Aydoğan oluşturuyor. Bu iki isim dışında cemaatleri üç kişi, bazen beş kişi, bazen de biraz daha fazla oluyor. Hatta bunlar Darul Tevhid adlı sitelerinde kendilerini bile tekfir edecek kadar ileriye gittiler geçmiş yıllarda. Bir zamanlar bu sözde Darul Tevhid, özde Darul Tekfir olan örgütün beynini yıkadığı ancak sonradan ehl-i sünnetin tertemiz selefi salihin yoluna gelen Abdullah Putkıran isimli bir dostumuz bunların gerçek yüzünü bize anlattı. Darul Tekfir örgütünün liderinin ismi Mehmet İncir'dir. Kendisi bin dokuz yüz altmış dokuzda İstanbul'da doğdu. Aslen Gümüşhaneli olan Mehmet İncir, babası Alim İncir'in solcu Kemalist çizgide olması sebebiyle gençlik yıllarını Kemalizm yolunda geçirdi. bir altmış beş boylarında ve seksen kilo civarında olan Mehmet İncir, ikisi erkek üç çocuğa sahiptir. İstanbul'da Kartal Pendik hattında dolmuş şoförlüğü ve pazarcılık yapan Mehmet İncir, Tevhid ile Hak Yayınlarının vesilesiyle tanıştı. Ki yakında bu işte hakikat komplosunu kuran Hak Yayınları hakkında da çok ayrıntılı acayip bir video yapacağız inşallah. Tipik bir Ziyaettin el-Kutsi hayranı olan Mehmet İncir daha sonra Hak Yayınlarını tekfir etti ve iki bin altıda Darul Tevhid sitesini açarak yapılanmasını kurdu. Deli Mehmet olarak bilinen Mehmet İncir paranoid şizofren hastasıdır. Çocukken babasının kendisine sürekli şiddet uygulamasından dolayı akıl sağlığını kaybeden Mehmet İncir şu an halen flufenazin, haloperidol ve klozapin ilaçlarını kullanıyor. Şu dünyada sadece kendisine ve adamlarına Müslüman diyen Mehmet İncir'e göre onların Müslüman dedikleri dışında tüm dünya kafirdir ve küfür dedikleri her şey de dinin aslındandır. Ama kendileri küfür işlese bir şekilde hayra tevil edilir, başkası küfür işlese silsile tekfiri yapılır. Mesela bunlara göre sosyal medya kullanmak küfürdür. Ancak kendilerinin internet sitesi, bir forumu ve Telegram kanalları var. Ama durun, haşa Darul Tekfirciler kafir olmaz. Heyhat, bu ne aşağılık bir kafadır.
Kendi çalışmalarında Hak Yayınları'nın kitaplarından ve Necid alimlerinin kitaplarından sık sık alıntılar yaparak uzun uzun yazılar yazan Mehmet İncir, sanki bunları kendisi yazmış gibi insanlara yutturmaya çalışır. Mehmet İncir'in dini konularda altyapısı yoktur. Hak Yayınları'nın sitesinden öğrendiği bilgileri kendi saçma içtihatlarıyla harmanlayıp sağdan soldan derlediği makalelerden kopyala yapıştır yaparak kendi kafasına göre yeni bir ekol icat etmiş, bunu da sözde selefe bağlamıştır. Bir dönem doksanlı yıllara damga vuran JITEM'le de çalışan Mehmet İncir, otobüs, tren, vapur, uçak ve benzeri toplu taşıma araçlarına binmenin ve karışık salata yiyenlerin bile kafir olduğunu ve küfür ameli işlediklerine dair saçma sapan fetvalar vermiştir. Şimdi gelelim Mehmet İncir'in sağ kolu ve sözde Darul Tevhid, özde Darul Tekfir yapılanmasının ikinci ismi olan Özgür Aydoğan'a. Aslen Tokatlı olan Özgür Aydoğan bin dokuz yüz seksen yılında doğmuştur. Bekar olan Özgür Aydoğan bir yetmiş beş boylarında ve yüz otuz beş kilo ağırlığında olan bir obezdir. Özel bir hastanede başhekim olan babası Haydar Aydoğan'ın sırtından geçenen ilahiyat mezunu Özgür Aydoğan da babasının şu anki görüşü olan solculuk yolundaydı bir zamanlar. Halen babasının evinde yaşayan Özgür Aydoğan, Arapça bildiği için çeşitli kitapları Türkçe'ye çeviriyor ve Abdulhakim Hanif kod adıyla sanki kendisi yazmış gibi Muvahhid yayınlarına bastırıyor. Millet de bu adamı bir nimetten sayıyor. Psikolojik olarak hasta olan Özgür Aydoğan bir yere uzun süre bakınca bir daha bakışlarını oradan ayıramıyor. Evden küfre girmemek için neredeyse hiç dışarı çıkmayan Özgür Aydoğan geçmişte farklı cemaatlere katılmıştır. Bir dönem Mustafa İslamoğlu'nun Akabe Vakfı'na takılan Özgür Aydoğan daha sonra Adnan Oktar cemaatine katıldı. Bu cemaatten de ayrılınca Hak Yayınları cemaatine giren Özgür Aydoğan burada yakın dostu Mehmet İncir'le tanıştı. Mehmet İncir'le baş başa verip Hak Yayınlarını tekfir eden bu şizofren ikili iki bin altıda Darultevhid sitesini kurdu. Kendileri hariç dünyadaki herkesi tekfir eden ve aklınıza gelebilecek her ihtilaflı fiile küfür diyen Darul Tekfir güruhunun lideri Mehmet İncir, kendi cemaatinden Ahmet isimli bir garibanı dövdürerek hastanelik ettirmiş ve ne derece megaloman olduğunu göstermiştir. Güzellikle yaptığımız münazara teklifimizi kendisine yakışan bir kibirle reddeden Mehmet İncir ve yancısı Özgür Aydoğan hakkında kendi istekleri üzere bildiklerimizi anlattık. Umarız bu kafir haricilerin ağına hiçbir Müslüman kardeşimiz düşmez. Biz tüm bunları sadece Allah rızası için uyanık olun diye size aktardık. Vesselam.
Destek için videoya yorum yapmayı, beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.